Devlet, merhum Devlet Bakanımızın üzerine, cümle ölmüşlerimizin üzerine olsun inşallah. Aziz, muhterem mümin kardeşlerim, şu anda musalla taşında yatmakta olan merhum bakanımızın cemali hayatında, sıhhati yaşamında nasıl bilirsiniz? Şahitlik yapar mısınız? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Merhumdan razı olsun. Merhuma dünyaya ait hak hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Dahil ettiniz mi? Dahil ettiniz mi? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Merhumdan razı olsun inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha. Mağfiret talep eyleyin. Allah hepinizden razı olsun.